Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet Draco'yu alıyoruz. Nasıl mı? Zaten 3350 şey yani 3800 kredi, 3350 şu an yaptım ben kredide. Zaten şu an 9900 kupaya çok yaklaştım. 9900 kupada 920 kredi verecek. O zaman ya iki maç sonra çok rahat bir şekilde kazanacağız. Evet, Draco'yu almak için başlayalım o zaman. Arkadaşlar bir de benim en sevdiğim karakter Draco artık. Daha almadım ama çok istiyorum. O yüzden başladım. Bull'la oynayacağım. Niye Bull'la oynadım bilmiyorum arkadaşlar. Canım Bull'la oynamak istiyor. Evet. Deneriz bir şeyler. Biraz internet kötü çekiyor olabilir. Ah, canım bayağı azaldı. İlk golü çok rahat bir şekilde attık çünkü kupam çok düşük. O yüzden çok rahat bir şekilde attık. Nasıl çok düşük? Yani çok iyi oynayanlarla oynamadığımız için zaten hiçbir karakterimin kupası çok yüksek değil. En yüksek Shelly. Çok rahat bir şekilde de yendik. Evet. Draco'yu almak için son maç. Tekrar oyna diyebilirdim de istemedim. 92. Son maç. Eğer bu maçı da kazanırsak çok güzel olacak. Ciddi diyorum, mük olacak. M-Ü-Q. Başlayalım. Karşı takım da tehlikeli ya. Ben Frank'i hiç sevmiyorum ya. Çok nasıl desem karşı takımda olunca hiç sevmiyorum. Güçlü çünkü. Ölmüyor. Ölmüyor ya. Yakınında da girilmiyor. Yakınında girsem öldürürüm de girilmiyor. Ya çek internet, yalvarıyorum çek ya. Ya yalvarırken çekmiyor. Allah'ını seviyorsan ki, eğer Allah'ını seviyorsan çek internet. Hadi. Evet. Evet. Attık ilk golü. İnternet şu an daha iyi çekiyor.
Ama yine de bir tık böyle şey çekmiyor bazen. Ama iyidir ya. En sevmediğim şeylerden biri de maç esnasında internetin gitmesi. Gitmesi değil de işte. Hadi. Kesilmesi. Sırf bu yüzden neyse. Boks torbası almayı düşünüyorduk. Arkadaşlar bir doğum günüme ilk gün kaldı. Doğum günüm kutlu olsun da alırım yoruma. Çok daha çok profesyonel. Ultim kaldı. Bu da benim çok sinirimi bozuyor. Ultim maç bitmeden kullanmazsa, boş boş kalırsa ultim, o da sinirimi bozuyor. Neyse. Ve Draco'yu almış bulunmaktayız. Almadık da alacağız. Alo. Ye. Uf, güzel şey seni. Tatlı şey seni. Alıyorum. Alıyorum. Aldım. Draco'yu açmış bulunmaktayım. Heyecanlandım arkadaşlar. Uzun zaman sonra ilk defa video çektim. O yüzden değil aslında. Draco'yu aldığım için de. Güzel şey. Ejderhasını sevdiğim. Demirden ayakkabısı olan ejderha. Seni de seviyorum. Yani balondan olmana rağmen seni de seviyorum. Max mi açılacak? Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Bunu 11 seviye yapayım mı? Şey yapayım mı arkadaşlar? 11 seviye yapıp 20 rütbe yaptım. Mesela. Yapamam arkadaşlar. 20 rütbe nasıl yapayım? Yani bir videoda yapamam. Yapabilir miyim acaba? Çok uzun sürer. Bir saatlik video olur. Bir saat olmaz aslında. Yarım saat olur ama. Yarım saat kesin olur bence. Yarım saatte 500. İyidir. Bir saatte 30. Neyse arkadaşlar. Draco'yla arkadaşlar ben dayanamayacağım sanırım. 11 seviye yaptım, maksimum seviye. 315 gariban oldum ama 315 zaten garibandım. Çok gariban değildim ama yine de garibandım. Daha çok gariban oldum. Yıldız güçleri falan gitti ama ya. Ücretsiz eşya verecek. Vermeyecek mi? Verecekti ama. 11 seviye. Arkadaşlar bir maç atalım mı? İnşallah ilk attığım maç kaybetmem. Bir tek hesaplaşma atalım bari. Şey olmuşken.
Evet, iyi. Heyecanlıyım arkadaşlar. 2 gün sonra doğum günüm olduğunu, 11.000 canlı olduğunu söylemiş miydim 2 gün sonra doğum günü? Söylemiştim değil mi? Yorumlara bekliyorum doğum günü kutlu olsun diye. Uzaklaştıkça daha çok, daha çok hasar vuruyormuş. Ve şimdi değil de bunu öğrendim birkaç gün önce. Lan! Kaç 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 kaç. Canım azaldı. Neyse. Biz devam edelim. Oha lan. Şeye dönüşünce bayağı hızlı yok ediyor adamları. Gayet iyi gidiyoruz. Biraz internet kasıyor da. Hadi neyse.
To the top high score.
Bu ne? Bu biraz hızlı ölmedi mi ama? Neyse arkadaşlar. Güzel bir şekilde kazanmış olduk. Güçlü karaktermiş. Düşündüğümle aynı yani. Bir fark yok düşündüğümle. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer Draco'yla biraz kupa kasmamı istiyorsanız kasılabilirim yani. Yani o rütbe en fazla yani bir videoda. O bile fazla yani. Yüklenmez video. Tabletin gigabyte'ı kaldırmaz. Neyse. Bay bay.